Vallahi görünüşe göre piyasa gidiyor. Gitsin, benim için problem yok. Şimdi bazen gördüklerimi söylüyorum. Ben burada gördüklerimi anlatıyorum. Gördüklerimi söylüyorum. Bazen gördüklerimi söyleyince hoşuna gitmeyen arkadaşlar oluyor, eleştiriyor. Ya mesela diyorum ki, örnek veriyorum, piyasa dokuz bin dört yüzde. Yani tam olarak şu bölgede. Bakın defalarca denedi. Yükselemeyen piyasa düşer, düşemeyen piyasa yükselir diyorum. Tepki aşağıya geliyor, düşerken yandık, bittik, battık. E, yukarı çıkarken yine tepki. Bakın piyasanın sadece yukarı yönünü, tek bir yönünü esas alarak yatırım yapmayın. Bu sizi çok üzer. Bunu baştan söyleyeyim. Onun haricinde tekrardan piyasa yukarı doğru gidiyor. Artık zaten saatlik açıdan bayağı bir hani hareketli ortalamaların üzerine geldik artık, zaten düşeni kırdı vesaire. Burada eğer bir aksilik çıkmazsa, hafta sonu saçma bir şey yaşanmazsa pazartesi tekrardan dokuz bin dört yüz taraflarını, dokuz bin dört yüzleri denemeyi muhtemelen e, denemeye çalışacak borsa. dokuz bin dört yüz tarafında inşallah ikili tepe tarzı bir e, formasyon meydana gelmez. dokuz bin dört yüzü geçerse alım yaparım. yedi bin sekiz bin yedi yüzlere doğru inerse kademeli alıma başlarım. dokuz bin dört yüzü geçmesi demek piyasanın yukarı yönlü gidişin onaylanması demek. Bu düzeltme de o gidiş için e, daha çok sağlamlaştırmış olur o gidişi. Bir gazı, harareti, köpüğü almış olur. Bu yüzden şu an bu ara bölgede asla alım satım işlemi yapmam. dokuz bin dört yüzü geçerse piyasanın rally'e girdiğini kabullenirim. Kabullendikten sonra da işlem açarım. Çünkü malsız kalmak istemem. sekiz bin yedi yüz lira inerse piyasanın iyi bir düzeltme yaptığını, tekrardan sekiz bin yedi yüze gelirse kademeli, ama bunların hepsini kademeli yaparım. Çünkü ayı ve boğa tuzakları ihtimalleri var. Piyasa bu. Piyasayı yenmek kolay değil. O yüzden alabildiğimiz önlemleri alacağız. Şimdi bunlara bahsederken neler yükselmiş neler düşmüş bir bakalım. Ülker, Sasa yukarıda ilginç. Aslında Sasa'nın bilançosu çok da iyi gelmedi ama piyasa buna bakmıyor fazla. Hani ilk başlarda bakıyor. Fortoto, İş, Miatek, Karsan bunlar yukarıda zaten. Genel olarak yine bankacılık bugün iyiydi zaten, onlara da bakacağız. Altta bir taban olan Akfen Yenilenebilir Enerji var ve Tukaş var. Tukaş bir süredir zaten iyi gidiyordu. Performansı iyiydi. Akfen de saat on birden sonra bozdu, tabana kilitledi. Tatan, Smart, Astor. Benim şey ya e, portföy gibi olmuş. Astor, Smart, Tukaş falan <laughs> hepsi en altta dizilmişler buraya. Evet, Türk Hava Yolları zaten amiral gemisi. Türk Hava Yolları giderse gider. Bankalar çok kötü performans gösteriyordu hafta içerisinde. E, özellikle çarşamba gününe kadar. Ama bir toparlanma olduğunu görüyoruz. Bunun haricinde alt tarafta Sasa ruh hastası var. Kuzeyboru bir miktar daha düşmüş falan. Genel olarak çıtır çerez. Şimdi burada Kuzeyboru Agrotek'i görünce bir tane yorum gelmişti bana. Yorumdan gördüm ben de, merak ettim. Remzi Özdemir diye bir beyefendi Yeni Çağ'da yazmış bir yazı. Göz göre göre manipülasyon diye. Şimdi ben beyefendiyi tanımam. Kimdir, nedir, ne değildir bilmem yani. Kendi şahsının dışında olarak. Şu yazıyı bir okuyalım istiyorum. İstanbul borsasında artık ne iktisat ne de ekonomi biliminin kuralları işliyor. Bakın size Bir süredir anlatmaya çalıştığım e, mantıklı gelmeyen şeyler vardı. Bu mantıklı gelmeyen şeyleri Allah'ıma bin şükür bir tek ben fark etmemişim. Beyefendi de fark etmiş. Evet, diyor ki hele mantık hiç işlemiyor. Şu an borsada çalışan tek şey KAP haber manipülasyonu. Kamuoyu aydınlatma platformu haber manipülasyonu, altını çiziyorum. Hisselerdeki akıl almaz hareketler resmen KAP haberleriyle destekleniyor. Daha da detaylanınca daha ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aylardır bu köşeden yazıyorum. KAP haberleri kontrol edilmeli. Her şirket kafasına göre KAP'a haber atamamalı. Bunun bir kontrol mekanizması olmalı. Gerek borsa yönetimi gerekse S P K bu konuda bir şeyler yapmak zorunda. Yoksa çok can yanacak. İşte örnek. İlk örnek kendisini teknoloji şirketi olarak tanıtan montaj şirketi Reeder'dan bahsediyor. Çin'den getirdiği parçaları bir hangarda birleştirip kendi markasını basan şirketin hisse senedi haftalardır soluksuz yükseliyor. Şirket KAP'a öyle haberler atıyor ki yok artık denilecek, denilecek türden. Mesela KAP'a bir haber yolluyor. Elektrikli araç üreteceğiz. yüzde seksen yerli olacak ve otuz Ağustos'ta ilk araç banttan inecek. Buna gerçekten ben de çok şaşırmıştım. Hani size hep şey diyordum ya. Yemin ederim bu yazıyı, bu yazıyı ilk okuduğum zaman dedim ki lan işte bu ya. Beni anlatıyor. Benim anlattıklarımı anlatıyor. Hani diyorum ya size mesela. Agrotech halka bir arz oluyor. O şirketi sana satın alıyor. Bu depo işi yapıyor. Oradan bir şey çıkıyor. Buradan bir bin tane şey. Reeder halka arz oluyor. Bin tane yeni şey çıkıyor. Yani şu mantıkla düşünün. Şimdi Reeder'sın. Elektrikli araç üretiyorsun. Elektrikli araç üretirken de bu hemen halka arz olduktan sonra bir anda ürettiğin bir şey değil. Bu bir süreç. Sen bunu üretiyordun demek ki. İyi, iyi de halka arz olurken söyleseydin bunu daha fazla yatırımcı, daha fazla ilgi çekerdin. Benim böyle bir projem de var falan deseydin, kendini tanıtsaydın. Neden halka arz olduktan sonra bu kap bildirimini atıyorsun? Yani o halka arz oluyorsun. Aradan pek bir zaman geçmeden bir anda elektrikli aracı otuz Ağustos. Sen şimdi otuz Ağustos'ta indireceksen ki daha şey noktasına geleceğiz, otomobil mi değil mi noktasına. Demek ki bu bir süreç. Niye halka arz olurken anlatmadım bunları? Neyse. Hisse tavan oluyor. İyi de bu araç nedir onu anlatmalı. Bu bir otomobil mi? Bakın evet araç diyor. Yoksa golf aracı tarzı basit bir şey mi? E, bu, e, bu kadar manipülasyon, bu kadar manipülasyon açık kap haberlerini ne S P K ne de e, borsa yönetimi sorguladı. Şirketin piyasa değeri Türkiye'nin elektronik devi Vestel'i geçti. İkinci kap manipülasyonu ise yeni halka arz edilen şirketten. Şirket birkaç önce halka açılıyor ve beş lira civarından bir fiyattan hisse satıyor. Eski medya grubunun senette işlem yaptığı yolunda söylentiler çıkıyor. Senet kısa sürede beş liradan kırk liraya gidiyor. Agrotek'ten bahsediyor. Bir gün bakıyorsunuz şirketten açıklama. Borsada hissemizin fiyatının gerçek değerini yansıtmadığı için geri alım yapacağız. Ne S P K ne borsa ortaya çıkıp da iyi de sen bu hisseyi bir buçuk ay önce beş liradan niye sattın demiyor. Aynı ayrıca hangi parayla bu geri alım yapacaksın? Bu şirketin içini boşaltmak değil mi? Ayrıca kimde, kimdeki hisseyi alacaksın? S P K bu sorulara yanıt bulmak zorunda.
Yani o kadar güzel yazmış ki birebir bu anlattığım şeylerin birebir. Yani beyni olan, beyni olan der ki bir buçuk iki ay önce beş liradan sattığın şeyi şimdi niye kırk liradan alıyorsun der. İşte beyefendi de demek ki abi mantıklı düşünebilen bir insan ki bunları fark etmiş. Ben de bunu görünce dedim wow, gerçekten birebir ya, hakikaten doğru dedim. Size de okumak istedim. Peki en sektörlere baktığımız zaman teknolojik ürün ticareti, sigorta, finansal kiralama, bankacılık, emeklilik yükselen, varlık yönetimi, tasarruf, finansman, tarım, hayvancılık, balıkçılık, destek hizmetleri ve savunmada düşen sektörler arasında diyorum ve günün haberlerine geçiyorum. Astor'dan bir payların borsada işlem görebilir e, niteliğe dönüştürülmesine dair bildirim geldi. Borsa İstanbul'da işlem görebilir niteliğe dönüştürülen payların piyasa koşullarının ve pay fiyatlarının elverişli olması halinde ileride bir zamanda kısmen veya tamamsal, e, tamamsal değil tamamen kurumsal nitelikli yatırımcıya satılabileceği düşünülüyor demiş. Ve burada da Astor Holding'in yönetim kurulu başkanı Feridun Geçgel'den pay başına yüz on dokuz T L bedelli yetmiş dokuz milyon sekiz yüz elli bin adet Astor Enerji payını devraldı. Feridun Geçgel'in bireysel portföyünden pay devri gerçekleştirilmesi kararı operasyonların etkinleştirilmesi ve şirketin kurumsal yapısının optimize edilmesi yönünde devam eden çalışmaların bir parçası olarak verildi demiş. Barem ambalaj. Ambalaj değil, am- ambalaj gerçi. Yatırımı devam eden Konya Ereğli kağıt üretim tesisinde kurulacak otuz yedi virgül altmış beş megawatt mekanik gücünde enerji santrali için E P D K tarafından ön lisans izni verilmiş. C B Enerji şirket tarafından yedi buçuk milyon euro dolar tutarlı otuz altı ay vadeli işletme sermayesine yönelik kredi kullanılmış. Mevcut teminatlar üzerinden bulunan ipotek tutarı birinci derece bir milyar T L ve ikinci derece yetmiş milyon dolar olarak güncellenecek olup ilave bir teminat verilmeyecekmiş. Ve yine C B Enerji ile ilgili bir haber. Yurt içinde yerleşik bir müşteriyle imzalanan sıfır beş sıfır dokuz iki bin yirmi iki tarihli ve K D V hariç neredeyse bir nokta iki milyon dolar bedelli sözleşme kapsamında Burdur'da yer alan arazi tipi G E S projesi tamamlanmış ve devreye alınmış. Ebebek'le ilgili bir haberimiz var yine. Diyor ki e-ticaret kanalından satılan toplam ürün adedi yedi nokta yedi milyon olarak gerçekleşmişken bu sayı geçen senenin aynı döneminde yedi nokta dört milyondu. Bir miktar artış var. Güzel. Türk Hava Yolları da böyle bazen şirketler performanslarını falan açıklıyorlar. Birazdan bir Migros göreceksiniz. İnanılmaz, inanılmaz. Şubat ayında toplam yolcu sayısı geçtiğimiz yılın aynı ayına göre yüzde yirmi beş nokta dört artarak altı nokta bir milyon olarak gerçekleşti. Aynı dönemde yurt dışı doluluk oranı yüzde seksen virgül dokuz olarak gerçekleşirken yurt içi doluluk oranı yüzde seksen beş virgül bir olarak kayda geçmiş. Havacılık gerçekten aşırı canlı, tap noktalarını yaşıyor gerçekten de. Sadece hisse senetleri değil, sektörler de gerçekten döngü, döngülere sahip. Zamanda pandemi döneminde Pegasus, Türk Hava Yolları, e, T A V Havalimanları vesaire gibi şirketler sürünüyordu yani. Türk Hava Yolları yedi liraydı, sekiz liraydı. Şu an iki yüz seksen lira olduğuna bakmayın.
İşte bugünlerde bakacaksın hangi sektörler kötü, hangi şirketlerin durumu kötü. Yarın bu şirketler, bu sektörler düzelirse ne olur onlara bakacaksın. İşte onları anlatıyorum zaten sizlere arada sırada Ereğli, Sasa vesaire gibi anlatımlar yaparken. Enka İnşaat'ta hisse başına net bir virgül on dört T L temettü ödeme kararı almış. Şirketin brüt temettü verimi üç virgül yirmi beş yüzdesel olarak olmuş. Gerel, Gersan Elektrik çok fazla bu özellikle kendi elektrikli araç şarj istasyonlarını farklı ülkelerde pazarlama satışına yönelik sözleşmeler imzalanıyor. Bu sefer de bugün de Almanya'da e, bu satış sözleşmesi imzalanmış. Kartonsan şirketin işletme sermayesi ihtiyacının finanse edilmesi amacıyla yüz milyon T L tutarında bir yıl vadeli ve yıllık yüzde elli bir virgül on dokuz faiz oranından nakit kredi kullanılmasına ve kredinin şirket ortağı ve P A K topluluğu şirketi olan Asil Holding'den temin edilmesine karar verilmiş. Ee, geçenlerde benzin istasyonuna gittim Opet'e. Abi böyle bir alışverişler yaptım falan, çıktım sonra şeyi fark ettim. Bak benzin istasyonuna giriyorum. Opet koçların, Tüpraş koçların. E, girdim içeri, e, oradan alışveriş yaptım. Yapı krediyle ödedim. O da koçların. Abi para hiç dışarı çıkmıyor yani. Hiç dışarı çıkmıyor. Böyle büyük şirketler, holdingler, şirket toplulukları olduğu zaman birbirleriyle paslaşabiliyorlar. O da güzel oluyor. Bununla da ne diyoruz biz halk içerisinde kısaca? Para parayı çeker. Mega Metal şirketin üç G E S projesinden Kütahya ve Bilecik'te yer alanlar iki bin yirmi dört yılı ikinci çeyrek sonunda, Tunceli'de yer alan ise iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinde devreye alınacak. üç proje devreye girdiğinde yıllık ortalama elektrik üretim miktarı elli yedi megawatt olacak ve elektrik tüketiminin yüzde seksen beşi mahsuplaştırma yoluyla. Yani şirketin fabrikasının yanında olmasına da gerek yok. Farklı yerlerde olduğu zaman muhtemelen o elektrik satış gelirinden gelen gelirle burada şirket, fa-, fabrikanın elektrik tüketiminin mahsuplaştırılması yapılacağını söyleniyor. Gördüğünüz gibi neredeyse her gün bir şirketle ilgili güneş enerjisi santrali haberi yapılıyor. Migros, Şubat ayında on altı adet Migros, on beş adet Migros Jet, bir adet beş M, beş M'ler devasadır bu arada. altı adet Makro Center ve kozmetik mağazacılığı formatında üç adet Mion olmak üzere toplam kırk bir yeni mağaza açıldı. yirmi dokuz günde. Şubat ayında on altı Migros, on beş Migros Jet, bir adet beş M Migros, altı adet Makro Center ve kozmetik mağazacılığı formatında üç adet Mion olmak üzere toplam bir ayda kırk bir yeni mağaza. İşte buna bileşik getiri diyoruz. Sasa Polyester. Önce şuna bakalım. on beş Şubat iki bin yirmi üçte yönetim kurulu kararıyla pay geri alım programı başlatılmış. Program kapsamında elli virgül on sekiz T L ortalama fiyatla bir milyon lot hisse alımı yapılmış. Kesenize bereket ya. Biraz daha yapsaydınız. Agrotek geçen halka arz oldu. Gitti çatır çatır hisseleri aldı oradan.
E, tepeden tepeden. Siz burada bir şirket kan alıyor. elli lira ortalamada sadece bir milyon lot mu aldınız? Neyse işte işin şakası bir yana, sonra iki milyar lira azami fon tutarlı yeni bir geri alım programı açıklamışlar. Sayas, General Electric, biliyorsunuz İngilizce midir, ile imzalanan anlaşma kapsamında şu ana kadar A B D'deki dört farklı müşteriden toplam dört milyon dolardan bir tık fazla tutarına sipariş alınmış olup bu siparişlerin bir nokta dört milyon dolar tutarındaki kısmının sevki gerçekleştirilmiş. Söz konusu tutarın iki bin yirmi iki cirosu oranı yüzde yirmi olarak gerçekleşmiş ve Söko'nun Konya'da yer alan on bir bin kilowatt gücündeki GES devreye alınarak, bakın yine bir GES üretimi başlandı. Santralde yıllık olarak gerçekleştirilecek üretimin Söke ve Sincan fabrikaların iki bin yirmi üç yılında gerçekleştirmiş olduğu toplam elektrik tüketiminin yüzde doksan yedisi kadar olacağı öngörülüyor demiş ve GES yatırımlarının devreye alındığını söylemiş diyorum ve haberlerin sonuna gelip kapanışa geçiyorum. Ee, öyle de böyle de cuma gününü getirdik. Güzel bir haftaydı. Vallahi sert başladı. Biraz düşüşler geldi. Ben bir heveslendim. Oo, çakılıyoruz galiba. Oh maşallah ya yıkılsın dünya dedik. Bofa yine geldi, üzdü bizi. Üzdü derken piyasa yükseldi yani. Yine kazandık da daha da fazla kazanabilirdik falan filan. Niye buradayız? Çünkü sen videoyu beğenmeyi unuttun. Abone olmayı da unuttun. Yorum yapmayı da, kanala abone, zaten onu söylemiştim herhalde. Bunları unuttun. Ama ben yine de ne yapıyorum? Sizin için hemen sağ üstte bir link bırakıyorum. Yorumlara da bırakıyorum, açıklamalara da bırakıyorum. Benim takipçilerim özel Marbaş Menkul'den, Gedik Yatırım iştiraki olan ve S P K lisanslı Marbaş Menkul'den uygun komisyon oranlarıyla işlem yapabilmek ve benim takipçilerim özel ayrıcalıklardan yararlanabilmek için bu linke tıklayıp kaydınızı bırakın. Hafta sonu muhtemelen dinlenirler ama pazartesi size ulaşacaklardır. En azından bir teklifinizi alın, kaydı bırakın bakalım size ee, neler anlatacaklar diyorum ve bu haftanın sonuna geliyorum. Hepinize iyi hafta sonu.